Gazze'nin aslında hem stratejik açıdan hem de Akdeniz'deki Türkiye'nin etki sahası açısından çok önemli bir rolü var. Bugün P K K terör örgütünün özellikle bu bölgede yapmaya çalıştığı şey istikrarsız bir hale getirerek Türkiye'yi tehdit etmek, Türkiye'yi kendi içinde meşgul etmek. on iki şehidimizin de verilmesinin ana gerekçesi budur. Böyle bir ortamda emperyalizmle mücadele edeceğiz, biz küresel güçlerle mücadele edeceğiz düşüncesi ancak birlik ve beraberlikle sağlanabilir. İsveç'in NATO üyeliğine Dışişleri Komisyonu'nda evet diyen bir anlayışla hareket edemeyiz biz. Amerika'nın bu bölgede yapmaya çalıştıkları belli. Amerika bugün Suriye'de Y P G'yi, P Y D'yi destekleyerek Suriye'de ayrı bir mantıkla hareket etmeye çalışırken biz hala Amerika'ya stratejik müttefik diyorsak, hala Amerika ile birlikte biz bu problemleri çözeceğiz diye bir algıya sahipsek bunun altından kalkamayız. İsrail'in yapmaya çalıştığı da aslında Amerika'nın gücüyle beraber bu bölgede hareket etmektir. İngiltere'nin Amerika